Hadi sorularınızı alalım.
İstanbul'u kim fethetti?
Ahmet Nejat. Oo.
Hayır, Hulusi Kentmen'di, bilemedim.
Sopayı verin, bu hiç bilmiyor. İkinci sorumuzu alalım.
Kaç yaşındasın?
otuz iki.
bin dört yüz elli üç.
<laughs>
Gene bilemedim. Bundan hiçbir şey olmaz. Anan kim?
Hazreti Şaban.
Bunu bildim. <laughs>
Yuppi.
Bir. Üçte bir, aferin.
Devamı gelsin soruların.
Cumhurbaşkanımızın adı nedir?
Hulusi Akar.
Güm. Recep Tayyip Erdoğan.
Oh.
Bunu bilemedim, hak ettin. Kaç adet bizim tavuğumuz var?
bir, üç, yedi, on beş.
Bilemedin. Beş.
Olmadı bu.
Güm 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 güm.
Hadi alalım soruları.
Kaç yumurta alıyoruz bir günde tavuklardan?
Sıfır.
Güm. Bazen bir, bazen iki.
Bir daha güm derse ben bunu döverim bu sopayla. Meyra bana yardım eder misin? Beni dövüyorlar burada. Onu da çek arada, salak oraya sesleniyor da.
Kaç tane yeğenin var?
yirmi dört.
Bilemedin.
Konuşamıyorum lan ben.
Beş.
Başka yerlerde çalış arada.
Ablalarının adı ne?
Biri Hasan, biri Hüseyin, biri ben.
<laughs> Bilemedin biri de ben.
Oh.
Bu da beni yapıştı.
Meyra'cığım hedef benim, orası değil. Hedef benim.
Hedef şaşmış durumda.
Hedef benim. Hedef benim, hadi.
Meyra dayıya bir soru sor bakalım bilebilecek mi? Dışarıda köpek kimi ısırdı?
Nurcan'ı. Nurcan kim acaba?
Ee,
Oh.
Hadi Meyra senden alalım.
Kafayı yıkacaksın şimdi çaktırma.
kuşlar kimi gagalar?
Seni.
Bunu. Bunu elbette ki bunu.
Oh. Ha, son soruysa suyla yıkayacağım.
Yoruldum. Annenin doğum tarihi.
bin dört yüz elli üç.
Ben de bilmiyorum, sorun yok.
Alıştı artık anasını satayım. Ben ne diyorum, bu ne diyor, yıkayacağım diyor, çaktırma. Oraya götürüp yıkayacağım.
Seni mi?
Ha, ses görmesin. Son soru sor, soru.
Soru sorayım.
Ee, senin ikinci adın ne?
Ee, Kerim Abdülcabbar. Hayda.
Cezayı hak ettin.
Cezamız ne acaba? Bir saniye canım benim, videodayız. Videoda bir çekmeyin. Hayda. Meyra şimdi beni tut kaçmayayım ben, gel buraya.
Ben YouTube Meyra kaçmasın. Çok tanzikli ama.
Kafa sade kafa. Hocam yaklaş. Meyra çık arkadan yıkanırsın. Kaç. Bu nasıl bir ceza lan?
Gel buraya.
Gelme yıkanırsın, gelme yıkanırsın. Telefonunu yıkama sakın. Çok uzak nasıl olsa oh. Ben kafamı yıkayacağım diyorum tutacağım. Bu hala kokunu çıkarttı ya.
Gel.
Video video kalmadı ki ya.
Daha komik oldu gel.
Meyra beni tut oraya geçin. Meyra gel buraya. Sonra kaç yıkanma.
Gel çabuk.
Hayda. Büyükten kaçıyor, küçüğe yakalanıyor. Fazla yıkama nasıl, nasıl olmuş? Ha. Ha. Telefonumu yıkama. Ayakkabılarımı da yıkama. Lan dondum. Yeter artık.